Bugün Floransa'dayız. Burası acayip bir yer. Fani Motors, Floransa. Yamaha bayisi de var. O burada değil. <laughs> Ne yazık ki Funny Motors'un. Fakat burada gördüğünüz gibi Triumph, Benelli, MV Agusta, KTM, Fantic, Royal Enfield, Moto Guzzi, Aprilia, Kawasaki'nin resmi bayiliği var. Hadi gelin biraz içeriği gezelim. Hiç böylesi büyük bir showroom'a rastlamamıştım. Bu motorların hepsinin bayisi burası. Fani Motors. MV Agusta'dan başlıyor. KTM. Bu arada ikinci eller de var. Mesela bu 390 Adventure. Bakıyoruz. Şey varmış. Kampanya varmış. 6350 euro. Gidiyor böyle. Daha büyük Adventure'lar 790'lar. 1290'lar. Bu şekilde gidiyor. Bakalım şu kaç paraymış? Bu 1290 S 15 16.990 euro. Biraz gölgede kalıyor. Sonra Kawasaki geliyor. Kawasaki'de kullanılmış bir tane var 2020. Buradan garantili 16.990 euro. ZX 10R. Burası Kawasaki bölümü. Sadece motorlar değil, bunların hepsinin yedek parçası, aksesuarları, giysileri, yani kendi ofisiyel resmi giysi ekipmanları. Gördüğünüz gibi Kawasaki'nin deri ceketleri, motorları var. Burada kullanılmış bir tane Versys var. Bu Versys 650 Tourer 8190 euro. Kilometresi 4164'müş. Sonra Kawasaki Ninja 1000 SX 14.290 euroya satılıyor. Yine kampanya varmış. 1000 SX. Yine 1000 SX. Bu çantalı bir versiyon. Gördüğünüz gibi. Bu da kullanılmış. 12.390 euro. Üst katta Royal Enfield ve Benelli. Alt katta da bakalım ne varmış. Alt katta da Fantic, Moto Guzzi, Aprilia, Keeway var. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Burada yine MV Agusta'lar. Mesela burada Turismo Veloce'nin 2023 99 kilometredeki kullanılmış versiyonu 17.690 euroya satıyorlar etiket fiyatıyla. Burada çok meşhur Rivale var.
Neden meşhur? Ben bu motoru çok seviyordum, beğeniyordum görünüşünü. Gerçekten de böyle bir süpermoto edasıyla kullanılabilecek. Aynaları şurada takılı. Göstergesi küçücük bir motosiklet. Buna 9590 euro demişler. 31.000 kilometredeymiş. Bu motordan yakınılan en büyük şey küçücük olan deposuydu. Özellikle Amerika'da dağ yollarında hiçbir şey yetmiyormuş. Görüldüğü gibi motorun hemen üstündeki depo incecik ve sanırım 12 litre falandı. Yine özel bir üretim. Super Veloce'nin Ego modeli. Gördüğünüz gibi 3 silindir çıkışı. İkisi bu tarafta, diğeri öteki tarafta. Karbon arka kuyruk. Özel bir boya. Gidon ucu aynalar. Bu da onun normal versiyonu. Hemen yanında. Quick shifter, Öhlins süspansiyonlar. Önde de ayarlı, elektronik olmayan Öhlins süspansiyonları var. Klasik MV. Burada da diğer MV'ler mevcut. Ve geliyoruz Triumph bölümüne. Triumph bölümü de oldukça dolu. Bu Tiger 900'ün Aragon versiyonu. Arkada 1200'ler var. Bu da satılmış, oturmayınız yazıyor. Sonra Tiger 660 kaçtan başlıyormuş? 9495 Euro'dan başlıyormuş fiyatları. Herhalde çantaları falan ekleyince daha artıyordur. Belki de renk kombinasyonlarına göre değişiyordur. Burada Triumph yine Triumph Speed Triple RR 18.600 Euro. Onun yanında da Speed Triple RS var. Bizim seyahate gittiğimiz daha önce. 18.995 Euro'ya bu pembe versiyonu alabiliyorsunuz. Burada da Triumph'ın bütün giysileri vesaireleri var. Gelelim Moto Guzzi bölümüne. Moto Guzzi'de ben artık V7'lere başka bir gözle bakıyorum fabrikada üretimi gördükten sonra. Neden derseniz gerçekten çok sakin, çok nefis bir kafayla yapıyorlar. Eski geleneklere bağlı kalarak. Bu tür yenilikçi yaklaşımları açıkçası beğenmemek elde değil. Teknolojik olarak kendilerini geliştirirken eskiye bağlılıklarını koruyorlar. Çok hoş bir mantık. 8799 Euro'ya V7 Special alabiliyorsunuz gördüğünüz modeli. Bunda telli jant var. Ben tübless sevdiğim için şöyle şeyler tercih ediyorum. Bu V7 Stone baz versiyonu 8920 Euro. Burada da Special Edition. Bunda da tübless jant var. Bunu da beğeniyorum açıkçası. Bu da 90 euro. Şu gördüğünüz modelde bizim bindiğimiz nefis Mandello. Buna çeşitli aksesuarlar takmışlar gördüğüm kadarıyla. Çok hoş. Alt kat kullanılmışlar bölümü. Ama sıfırlar da var. Mesela Moto Guzzi'nin V85 TT'sini 11.199 euroya satıyorlar. V9 Bobber. Bakalım kaç para? 9.999 euro. 1000 euro indirim var. Sonra ikinci eller var. Bu ikinci el. Galiba 1200 Sport bu. Evet. Biraz daha eski nesil. 41.000 kilometrede 5590 euro. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu motorun fiyatı 5590 euro. Sonra V85'ler var. Suzuki'ler var. V85 TT'nin kullanılmış, yok bu sıfır. 11.999 euro. Ve de 22.000 kilometre kullanılmışı 2000 euro daha eksik, 9190 euro. Bu bölümde de Tuono V4R 2014 model 55.000 kilometrede 8990 euro. Sonra bu önümdeki 5600 kilometrede 15.590 euro. Yine Tuono. Ve RS 660'lar. Bunların çoğu sıfır. RS 660'ların <clears throat> çeşitli versiyonları. Arazi motorları KTM'nin ve yine KTM'nin boy boy giysileri. Bakın bu şekilde camlı düzenlemişler. Bu katta Royal Enfield modelleri var. 6100 euroya. Interceptor'u 650. Bu Royal Enfield'ın iki silindirli yeni ürettiği bir şey. Bu da Himalayan Scrambler. 4900 euroya şunu alabiliyorsunuz. Himalayan Scrambler epeyce kocaman bir motosiklet. Örneğin yanındaki çıplak olan 650'lik iki silindirliyken bu tek silindirli 400'lük, oldukça büyük. Klasik 350 şu şekilde. Burada mesela yine Interceptor 650, 6100 euro. Bunlar sıfır motorlar. Boya, şekil, şemal olarak çok güzelleri var. Mesela şu. Boyası vesairesi çok güzel. Artı gelin göstergelerine bakalım. Göstergeleri son derece klasik. Malzeme kalitesi de hiç fena değil göründüğü kadarıyla. Bunlar sanıyorum bizde yok Royal Enfield.
Sonra hemen yanda Benelli TRK. Benelli'nin 702X versiyonu gördüğünüz gibi kocaman. Lastikler Pirelli Scorpion STR sanırım. Şöyle bir görünüşü var. Bunun üzerinde bilgi yok. Herhalde listeye bakmak lazım. Yine 702. 702'nin X'ten farkı bunda 19'a 17 jantlar var. Yol lastiği. Bunda da telli jant var X versiyonunda ve daha arazi yönlü lastikler takılmış. Evet, burası böyle. Mesela şu motor, gelin bakalım. 4300 Euro'dan başlıyor. Yine Royal Enfield'ın bir klasik görünüşlü motoru. Benelli'nin şu tarafa doğru diğer versiyonları var. Yine bunlar TRK'lar galiba. Evet, TRK 250. Biraz böyle KTM gibi yapmaya çalışmış. Ama boyut olarak KTM'ye göre çok büyükler. Şurada satılmış. 5990 Euro 502X çantasıyla beraber. Sonra Diavel'in birebir kopyası olan <laughs> şu gördüğünüz versiyon var. Yine. Burada Leoncino küçük aslancığın 800'lük versiyonu var. 6890 Euro. Yine. Bu arada ayda 129 Euro ödüyorsunuz. Ara ara balon ödemeler var anladığım kadarıyla. Ama ayda 129 Euro'ya Benelli 800'e binebiliyorsunuz. İşte burada gördüğünüz diğer Benelli'lerde yine 800'lük versiyonlar. Aşağıda MV Agusta görünüyor.
Funny Motors'un Yamaha bayiliği de var. Bu ana mağazanın içinde değil, az ileride ayrı bir şube olarak açılmış. Oraya doğru sürüyoruz.
Şimdi de Funny Motors'un Yamaha bölümündeyim. Buralar <laughs> ağzına kadar motor dolu. XSR 900'ün siyahı. Bu MT-09'da önceki gösterge çok rahat okunuyordu. Fakat bu gösterge biraz güneşte vesaire zor okunuyor. Yani bütün bilgiler var, ayarlar var ama eskisine oranla çok zor okunan bir gösterge. Yine ara ara kullanılmış motorlar var. Mesela bu MT-09'un baz versiyonu SPD 6000 kilometrede 2022 10.190 euroya satılıyor. Hemen arkada Tracer var. Tracer 700. Tracer 700'ü 7999 euroya alabiliyorsunuz ve ayda sadece 99 euro ödüyorsunuz. Yine arada balon ödemeler mevcut. Gelin bir de şuradan diğerlerine bakalım.
Evet, bu neymiş? XSR 900 Special by Rizoma. Rizoma tarafından donatılan ya da Rizoma aksesuarlarıyla donatılan şu gördüğünüz motor buraya özel sergileniyor XSR 900 olarak. Şurada yine R125 <laughs> ama bunu Barkın kız çok güzel ama pek kafası çalışmıyor diye tanımlamıştı. Ruhu şad olsun. Yanında aynı 60. yıl sanırım bu desenleriyle R7 var. R7 gördüğünüz gibi bu renk donanımıyla sarı jantlar ve yine yarış renklerine özel önü sarı şeyle geliyor. Bu öndeki küçük farı da yine mevcut. Şu eklenti öndeki Funny Motors'un amblemi. Burada ayrıca GYTR aksesuarları da satılıyor. Yani Yamaha'nın yarış versiyonları burada işte karşımızda satılıyor. Gelip de bunu almak isterseniz plakasız olarak GYTR aksesuarlarıyla donatılmış biçimde mesela koltuk, yarış koltuğu, arka karenaj yine yarış karenajı. Buna plaka takılmıyor. Sanırım bunun farı da yok. Evet. Yok. Bu ne derseniz eğer, bu bildiğimiz R6. Bilindiği üzere istenirse hala üretiliyor sanırım. Ve yarışmak amacıyla satın alınabiliyor. Evet, burada da R6'nın GYTR versiyonunu gördük. Şimdi gelelim Tenere kısmına. Tenere'de bu yeni World Rally gördüğünüz gibi çift depolu. Şeyi biraz daha zengin, şu anda açık değil ama göstergesi. Sonra gelelim, bu sanırım MT3 ya da 125 nedir bu? MT-03 gördüğünüz gibi. Hemen yanında MT-09 var. 9599 Euro'ya satılıyor ve ayda 189 Euro ödüyorsunuz. Yine tabii ki arada balon ödemeleri var. Onun yanında ne yazık ki yüzünü tasarımcıların mahvettiği zavallı MT-10 duruyor. Şaşkın bakışlı MT-10 tahminen yine çok güzel gidiyor. Ama şu yandaki kapakların hafiflik için kaldırılmasıyla beraber ortaya çıkan şasinin bu iri büyük kıyım hali yine insanı biraz soğutuyor açıkçası. Gösterge hala eskinin göstergesi. SP'den gelen. Dolayısıyla MT-10 böyle bu şekilde. Buralar hep Tenere World Raid dolu. Gördüğünüz gibi 1000 euro eksi yapıyorlar ve 12.099 euroya bu motoru alabiliyorsunuz. Aylık ödeme yine 219 euro. Yani aylık ödemesi yine o seviyelerde. Balon ödemeleri de mevcut.
İsterseniz gelin Funny Motors'un ikinci el bölümüne bakalım. Bu XJ6 Yamaha 2013 34.440 kilometrede 4290 euro. Ancak bu full power değil, 35 kW, yani A2 ehliyetinde kullanabildiği güçteymiş. Hemen yanında benim çok beğendiğim süspansiyonun şöyle şu şekilde yana alındığı MT-03. Ama genç arkadaşlar bunu bildiğimiz MT-03'lerle karıştırmasınlar. Daha doğrusu MT-25'lerle. Bu Yamaha Tenere 660 motorlu tek silindirli bir motosiklet. Şu far <laughs> çok kişi tarafından kaza yapan motorlara takılan böyle Anonymous bir fardır. 3990 euro, 2008 model, 22.000 kilometrede bu motoru alabiliyorsunuz. Tasarımı çok güzeldir bunun. Tek silindirli motoruyla da pek kurşun geçirmez motordur. Yani pek çok kişinin eline düştüğü halde hala ülkemizde çalışan versiyonlarını görebiliriz. Burada da MT-07 var. Kilometre, <clears throat> hazır mısınız? Bu yanlış mı yazılmış acaba bilmiyorum ama 99.000. Fiyat 4990 euro, 2019 model. Burada güzel bir versiyon var. Şu kapaklardan ben de MT-09'umu almıştım. Göstereyim hangi kapaklar. Şu bir kit arkadaşlar. Şu kafa, şu ve şu yan kapaklar beraber geliyor. Tabii bunları alınca şu egzozu da alıyorsunuz yukarıdan, aşağıdan yukarı taşıdığınız egzozu. Bu da çok güzel bir motordur açıkçası. O kiti almıştım ama takmak nasip olmadı diyelim. 19.000 kilometrede 7.990 euro, 2016 model MT-09. Hemen yanında buyurun 16.990 euroya 2019 33.000 kilometrede Yamaha R1 var. Fena durmuyor ama ya şuralarda egzozda falan bir takım sıçramalar, şunlar bunlar var. Biraz da açıkçası parlatılmış gözüküyor. Görünen o ki mat boyası çok da iyi yaşlanmıyor. Gelelim piyasanın en atraktif şeylerine. Burada X-Max 125 ABS mevcut. 2019 model 13.000 kilometrede 4690 euroya bunu alabiliyorsunuz. Hemen yanında 300, ya bir önceki kasa 300 Iron Max var. 34.000 kilometrede 5590 euroya satın alabiliyorsunuz. Diğerleri de tahminen benzer fiyatlar. Burası X-Max mezarlığı gibi. Bir de tabii bir sürü T-Max var. Bir tanesinin fiyatına sizin için bakalım, çok canınızı sıkmayayım. 2019 model 31.000 kilometrede 9290 euroya satılıyor. Bu da YZF R1.
Vay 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 vay. 5290 euro, 43.000 kilometrede 2004 model. Bildiğimiz crossplane versiyonlardan değil, bir önceki kasa R1. Lastikleri yenilenmiş. Tipi, boyası, şekli, şemali de çok güzel duruyor. Vallahi nefis. Burada da lansmanına gitme fırsatı bulamadığım Yamaha X-Max 300 var. Gerçi bizde 250 olarak satılıyor ama burada gördüğünüz gibi arkada da depo uzanıyor. Bol bol X-Max var. Şu arkada bir versiyon var. O sanıyorum Tech-Max, X-Max. Burada da bütün giysileri takılmış şeyler, çok meraklı İtalyanlar bunlara. Giysilerin takıldığı bir X-Max var. Bunlar orijinal parçalar, elcik korumalar, diz örtüsü arkaya kadar uzanıyor. Şuradaki cırtlara bir parça daha takıp arkadaki yolcunun da bacaklarını koruyabiliyorsunuz. Cam da ekstra olarak takılmış. Yamaha parçası mı bilmiyorum. Herhalde Yamaha orijinal aksesuarıdır. Gördüğünüz gibi burada bol bol X-Max mevcut.
Bu bölüm de burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.